Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta yeni gelen karakteri aldık.
Ben
Pizzayla. Bu arada şeyde e, dükkanda şöyle beş yüz dört yüz tane pizza ücretsiz veriyor.
dört yüz.
Ondan bu karakterimizi çektik. Görüyorsunuz. Satın alındı. Şu karakterimizi dört yüz veya dört yüz elli kupa yapmaya çalışacağız. Geçelim. Arkadaşlar kardeşimle oynayacağız. Geçelim. Başladık arkadaşlar.
Ben niye map'le ee, iki tane karakter bilmiyordum. Ben buna beş yüz kupaya başlayayım. Bir, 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 beş. Aga ben daha yeni bin kupa oldum.
Sabri sus.
on bin yani.
on bin kupa oldu. Ben yaptım.
Aa, ultisi e, hipnoz ediyor.
Tamam bir sus. Bir video çekeceğiz. Susmuyorsun. İlk golümüzü atak. Aa, atamadık.
Lan.
Aa, bu adam herkesi öldürdü. Nani gitti.
Tik o tik.
Sus Sabri. Ben yanlışlarımı bir öğretme. Çok Brawl Stars bilirsen ya.
Evet.
Ben sana niye P U B G bileyim?
Ben de sana en, en fazla on altı bine ben yaklaştırdım. Yakınlaştırdım.
Aa bu keşke vuraydım. Vuramadık arkadaşlar.
Sonra yok yok ben de.
Bir bırak. At at.
Ben de.
Seni koruyamam ben.
Öldürdü de bu oyu.
Gelsenize la oğlum, bir sürü adam ben peşime, seni sen boyu öldürdü.
Bekle lan. İzle.
Ben koruyun. Ver, verme. Atamadık.
Uzaklaştırdım onu. Hadi lan uzak. Ne uzatma oldu lan?
Uzatmalar geldiği gibi vuracak. Dikkatli olun. Yere, yere yere şansları yok.
Ben de varım. Ultim var. Ultim var. Attım.
Aferin be.
Öldüm. Bu sonunda geldi. Attım.
Arkadaşlar bu arada buraları hızlandıracağım.
Hızlandırdığım kısımlara şarkı koydum.
Yani boş boş konuşacağız biz. On iki yılın ruhunu ortaya kumarda gibi. Kurbanın duası beni sudan çıktı.
Abi beni, beni, beni ne çekiyorsun ya?
Duymadım, evet duymadım, duymadım. Zihnimi ben yönlendirdiğimde etmene gerek duymadım. Hitap ediyorum şunları dinle. Kendi bir kertenkele. Noel babasından kuru yemişini asla.
Ben hemen yükseldim.
Ben de kasayım
Dur.
Ya karakter mevcut, karar görüşürüz.
Ne bana savaş topu oyna.
Sabri bir vuruşumda iki bin milyon. İki vuruş.
Savaş topu oyna.
Savaş topu ya. Devam ediyoruz. Zaten buraları hızlandıracağım onun için istedim.
Ben bir ben bir beş yüz kupa ne
beş yüz kupa. Sabri biz bu karakteri dört yüz, üç yüz elli, dört yüz kupa yapak.
O zaman ne bunu sekiz yüz falan yaparım. Ne ben çok uzaklaştım abi.
Böyle yedik.
Ben bu sefer kızı yapalım.
Bitti. Bırak.
Aa, orada adam atacağım ben. Ya bu süper aksesuarını hiç sevmiyorum ama.
Kaybettik. Ver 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 ver. Oy mal.
Aa sana yemin ederim sana. Kendimi seni uzaklaştırdı topu.
Ah, hayır.
Ben sonra tuttum lan.
Sabri bir gol atmazsa bittik. O yüzden full rushla. Full full full. Hiç durma. Git git.
Attım.
Hmm. Yere gelin, yardıma gelin işte.
Hadi ya ben bunu öldürdüm.
Sabri bir tanesini yapıştır git.
Ya Allah bismillah.
Ya kaybedeceğiz ya kaybedeceğiz.
Fransa'yı kıracağım. Pastayı bölüyorum iki gece. Yeter. Ben dedim savaş topu oynam ya.
Hiç doğru düzgün bir karakter alsaydık kupası düşük. Ya Rabbi düşük bir karakter al. Ben senin.
Ben üstüme ne bilerler Nuri.
Nuri al.
yüz dokuz kupa.
Al. Abo sabun.
Ha, obo bir elmas eksik.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun sen?
Aa on, on iki de var.
Ha, açalım.
on, on. Ne? Geliyorum.
Ne yapacağız biliyor musun sen?
Hangisini oynayak? Ha bunu.
Kazanacağız.
Bunu oynayak. İnşallah kazanırız.
Ne yapacağız biliyor musun sen? Ya hesaplaşma.
Bekle ben beş dakika vereyim.
Hesaplaşma atacağız.
Ben beş dakika beklesem.
Hmm. Arkadaşlar e, biz bir Grey görevi tamamlamak, Grey görevini tamamlayacağız. Tamamladıktan sonra gelelim ya da izleyin. Zaten buraları hızlandıracağım.
Çünkü bunu var. Ama bazı çıkıyorum öldürdüm nasıl öldürdüm ben? Sen bana Mortis'i nasıl öldürdün?
Oğlum Frank'i bile aldım da.
Oğlum biz çok uzak.
Yardıma gelin artık.
Ya.
Abi oynayamıyor. Tamam bak hele. İki dakikada geberirler.
Allah çok kaç kilo aldı biz.
Arkadaşlar karakter değişikliği. Bu bir tane görev tamamlayıp Griff'i mi ne alacağız? Şunu alacağız. Şunu arkadaşlar bu videonun konusunu değiştireceğim. Grom'u almaya çalışıyoruz. D B Z M
Ambotlarla. Görev yapmışsın.
yapayım.
Ya açın bu. Ya bu bir basıktılar. Yemin ederim.
Atmadı aç. Vurmadı topa. Sen şu topu bir atsana. At bir şu aradan. At.
Hepinizi izliyor. Takım arkadaşım olabilir. Aç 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 aç.
Ya golümü çalma.
Arkası öyle. Oğlum çok kolay çıkar. Gönder. Çalacak daha golü.
Bileyim piçtir.
Ben de biliyorum oynayayım bence.
Direkt hazıra bas. Hiç yapma.
Elif ki vallahi gelmesin. Sonra onlara kupa kasılı. Hava atsın geçemeyecekler.
Mandy.
Bir de ultisinden üçüncü alayım ben.
Benim ben alamaz. Yüz canı falan kalır. Ama full ise bizi sever.
Şutu hatta. Allah belanı versin.
Sabri koş. Koş.
Ha bu.
Attı.
Zaten. Onu da atım benim.
Mendy'nin ultisi var ona. Herkes bir tarafa kaçınsın.
De ben devirin arkasında ya.
Uf.
Ortada kim olsaydı var ya ölmüş daha şimdi. Mayday, mayday, mayday. Hı.
Oğlum internet niye bir anda şey oldu lan? Mayday, mayday, mayday. Mandy, Mandy is caddies.
Ben de, hayır ben. Öldür de sen de, kendi kendi, kendi ben, ben de sen de, kendi kendi.
Abi adam ulti vurdu.
Ben de arkadaşımı çağırdım. Ben bu takım arkadaşımı çöpe alamıyorum.
Arkadaş herkes öldürdü. <laughs> Bak her zaman bu köşeden gelir. Sikeyim.
Sonunda. Burada. Sana süre bir sene biz kazanıyoruz.
O zaman süreye oynayın.
Arkadaşım. Arkadaşım belalarınız.
<laughs> Ulti mi yedi?
Sence?
Aynen.
Ben de.
Ultiyle kaçılacak. Yine ne sikeceğim ben de.
Hadi şuraya oynayın, şuraya oynayın. Ha, ha, öldür onu. Ha, hadi, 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 attı. Şuraya oynayalım, direkt karanlıkta.
Bu da benim sayemde.
İki tomar yedi yüz yetmiş gol attı. Yedi kilo almışım.
Efsanevi! Efsanevi!
Ben bastım abi.
Videoda efsanevi oldum.
Ben bastım. Bastım. Ha bu da bu kostüm de iyi. Dur bir. Ha bak beş yüz tane geldi.
Bas hadi bas.
Ah.
otuz bas bas bas. Bugün olmadı yarın yaparız.
Yarın da video gelecek.
Videoda efsanevi geldi.
Tamam izlerim videoyu.
Başka zamanki videoda Grom'u açarız. İvan! İvan anana İvan.
Hatta belki bu videoyu açarız. Kaç dakika çekeceksin?
Şey, CapCut'ta düzenleyeceğim videoyu.
Kaç dakika çekeceksin ama?
Kaç dakika olursa.
yirmi dakika olur mu? Oraya kadar açarız.
Ya abi işte düzenleyeceğim ha CapCut'ta. Hızlandıracağım buraları. Mal konuşuyor ya. Buraların hepsini hızlandıracağım. Şimdi bunu, sen videoyu izleyeceksin. Buraları hep hızlı izleyeceksin. Yani hiç durmadan.
Gönderdiği iyi izleyeceğim. Çapçıda göndereceğim. Aa, attım.
Git. Attı attı. Atamadı.
Kim demiş?
Aferin. O götüm ağrıdı yok.
Hani küfür edecek orada bip bip koy.
Bir koymama gerek yok.
Bip.
Hızlandıracağım ya, küfürsüz anlaşılmaz.
Oğlum Frank ultisini bile çaldılar. Şuraya oynayalım ya.
Oynamayın. Geldiler bile. Sikin.
Hadi la. Oy. Sonunda ben tuttum Ahmet. Sonunda adam öldürdüm. Oğlum ben niye takım?
Yürüyün, yürüyün, yürüyün. Abi o Frank'in o duvarı kırması gerekiyor. Ulti kullanmam al.
Ultim yok ki.
Şey demeyeyim zaten. Frank'e diyeyim.
Kullanacak. Kullansa ben duvara da kullansın. Gelin.
Abi Frank at ulti. Ulti at. On. Jenga!
Hadi Inga.
Thank you to zinchu.
Ultimi kullanmadım. İzle. Şimdi ben takım arkadaşım onları öldürüp gelecek. Kalede ben varım kardeş. Ben nerede? Ben takım arkadaşım bunları öldürüp gitmeyecek. Delirmedim.
Vurun vurun kırın parçalayın. Sikin domatın anasını sikin sabah bas. Hayır, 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 hayır.
Ahmet topa baş kardeş.
Ulti at mal Frank.
Attı!
Ha ulti. Sabri. Yere ataka ataka ataka. Dönmek yok. Ölmek var, dönmek yok. Ananın amına girmek var ama düşmek yok.
Atıyorsun. Tamam. O zaman yok.
Atamadım oğlum.
Bitti bitti.
Biz son bir kill alıp
Tamam
kill almak için yaptığımız max hareket.
<laughs> Kaç kilo aldın oğlum?
Ben kaç kill aldım?
Sen altı.
Yavaş yavaş kastırıyor işte.
Efsanevi! Oğlum bu ne şans? Bibin hiper yok değil.
Hadi bas hadi bas. Aha on bir oldu, bekle.
on ikide geliyor. Son bir sene.
Hangi görev yapabilirim? Bekle hemen iki dakika bakalım.
Ben kazanma serisi yapayım ya. Hani bozduk ya. Onda bozuldu.
Jesse.
Serisi.
Ama yok ya, biz yeni karakteri yapıyoruz.
Helal.
Arkadaşlar başaramadık.
Bizden.
Bir dahaki videoya kaldı. Bay bay.